Gel lan gel, nereye gidiyorsun lan gel.
<coughs> Ne oldu?
Oğuzhan'ı duymadın mı oğlum?
Ha.
Eda'nın eczanesi bu gece nöbetçiymiş. Gece yarısı gelen giden de olmaz.
Doğru diyorsun. Bizim mahalle israf etmez. Bol çocuk sever. Eczane de boştur şimdi. Alayım.
Hadi bakalım yerli ninja. Göster hünerini.
Abilerin gülü. Kardeşine kıyak da yapıyor ya. Hadi görüşürüz.
Ay.
<laughs> Tamam.
Bana bir sebep sun. Tek bir cümle kur. Gizli özne, belirtili nesne ve yüklem olabildiğince sade. Seni seviyorum. İstediğin dilde de yaratacağı etkiyi bir bilsen.
Anne! Konuştu. Anne dedi.
Hayati tehlikeyi atlattı. Yaşayacak.
Evet, karar çıktı. Uzun dönem askerlik altı ay, kısa dönem askerlik iki aya indirildi.
Anne! Kıble nerede?
Merhaba, sizi çok methettiler. Ben ve on beş arkadaşım muhasebecimiz olmanızı istiyoruz.
Cuma iş çıkışı ama köprü açık.
Ne? Şaka yapıyorsun.
Bayram tatili falan mı lan?
Tek bir cümle.
Pardon. Şunu bir al da işimizi görek, hadi.
Bu ne?
Reçete. Sakın yanlış anlama ha. Kendim için istemiyorum, Şerif amca için istiyorum. seksen yedi yaşında malum. Kendisi üç basamakların mahallemizdeki yegane adayıdır.
Cinsel güç arttırıcı ilaç bu. Doktor mu yazmış bunu?
Evet. Doktor yazdı. Kadın eczacıdan alamıyormuş. Bana söyledi.
Elimdeki reçete de değil. Bildiğin peçete. İlacın adını yazıp getirmişsin istek parça ister gibi.
Ya arkadaşım, adam doktor arkadaşıyla yemekteyken peçeteyi almış, ilacın adını yazıvermiş. Emekli olmuş zaten. Doktorluk falan yapmıyormuş. Ç O okuyormuş. Mizah yaparım diyormuş kız. Vallahi.
Bak bu hırsızlık olayında da Şerif amcayı öne sürdünüz. İnanmadık, dava açmadık adama. Bu husumete bir son verin. Ya dedeniz yaşında adam mı?
Kız sen benim, sen benim yok diyorsun kız. Ha? Benim yok diyorsun. Neyi ima etmeye çalışıyorsun sen? Ha? İlaçları ben içeceğim. Aklı sıra. Bana bak bana. Ben var ya her gün bir baş soğanı sabahleyin çıkarırım böyle. Küt diye kırarım. Elma gibi böyle kütür kütür yerim. Ben tedbirimi aldım yani. Rahat ol.
Soğan mı yiyorsun?
Konuştu. Anne dedi. Halamım. Koşun anne dedi. Anne mi dedi? Sana mı dedi? Evladım bakıcısına anne mi dedi?
Vallahi biz de şaşkınız. Karaciğer nakli çok iyi geçti. Ama kalp krizi geçirmiş ameliyattan sonra. Ecel bu. Yapacak bir şey yok.
E sonra dedik ki iki ay çok kısa yahu. Tekrar altı ay yaptık. Uzun kısa ayrımı yok yani. Sonra tabii kavga çıktı. Olmaz öyle deyip eski sisteme geri döndük. on iki ay uzun dönem, altı ay kısa dönem. Hadi hayırlısı.
Cenk Bey'di değil mi?
Yok, Oğuzhan ben.
Pardon, yanlış olmuş.
Allah Allah. Köprü hakikaten açık lan. Kullandım şimdi.
Şerif amcaya söyle doktoruna yazdırsın bunu. Zaten pahalı bir ilaç. Ücretsiz alsın.
Çay var mı? Gideyim ben.
Kah çıkarım gökyüzüne, seyrederim alemi.
Alem el alem duysa,
Kah inerim yeryüzüne,
ağlar iki gözüm çeşme.
seyreder alem beni. Ah, Haydar Haydar.
Haydar Haydar'mış ya lan bu. Sabahtan beri yanlış şarkıya girmeye çalışıyorum. Sen beni niye uyarmıyorsun abisi? O yüzden giremedim demek ki.
Abi bir sus gözünü seveyim ya. Bir sus.
Nesimi'ye sordular ki yarın ile hoş musun?
Haydar Haydar. Bak yine giremedim ya. Yine giremedim.
Hoş olayım, olmayayım, o yar benim kime ne?
Haydar Haydar. Oya. Sonunda girdim. Oh. Ya. Abisi şunu da al lan. Soğudu bu.
Öleceksin lan. Abi. Abi.
Seyirciler hazır mıyız?